Herkese merhaba Ayşe Şengel ben, uzman halk sağlığı hemşiresiyim. Bugün sizlerle Covid-19'a karşı okullarda alınması gereken önlemleri konuşacağız. Tüm dünya olumsuz etkisi altında bırakan Covid-19 ülkemizde olumsuz etkiledi. Bu nedenle öğrencilerimiz okullarından uzak kaldılar. Öğrencilerimizi okullarına geri dönecekleri döneme hazırlamak adına biz öğretmenler ve okul yönetimi olarak okullarda ne tür hazırlıklar yapalım? Bugün öncelikle bunu konuşalım. Covid-19 için olmazsa olmaz bazı malzemelerin okulda mutlaka bulunmasına dikkat etmeliyiz. Atış ölçer, dezenfektanlar, maske, özellikle sosyal mesafe kuralı hepimizin de bildiği gibi hastalık ve salgıların artışı için çok çok önemli bir önlem. Bu nedenle okul toplumunun buna yönelik tekrar düzenlenmesi, hijyen kurallarına yönelik doğru bir uygulamayla temizlenmesi, su ve deterjanla derin temizliğin sağlanması, havalandırma sistemlerin kontrol edilmesi, öğrencilerin ders işleyeceği alanların havalandırma için müsait olmasını önceden kontrol etmesi çok çok önemli. Özellikle öğrencilerin okul girişlerinde ve çıkışlarında dezenfektanların bulundurulması, okul yaşantısında sık kullanılan alanlarda yine kullanım için dezenfektanların bulundurulması, her sınıfın ve her alanda dezenfektanların bırakılması çok çok önemli. Tuvaletlerin temizliği de yine el yıkama ve hijyen açısından çok önemli olduğu için tuvaletlerin de sıklıkla temizlenmesi, çocukların özellikle öncelikle el yıkama için yönlendirilmesi, doğru el yıkama kuralları adına görsellerin, posterlerin bu alanlarda asılı tutulması, yine poster ve görselin bilgilendirici rolünü de ön plana tutarak okul yaşantısında büyük alanlarda görülebilir tüm alanlarda COVID-19 ve önlemleri ile ilgili bilgilendirme afiş ve broşürlerin bulundurulması çok çok önemli. Okul yaşantısında sosyal mesafeden bahsetmek için alınması gereken önlemleri de şöyle kısıtlayabiliriz. Özellikle 4 metre kareye alana bir bireye düşecek şekilde sınıfların yeniden düzenlenmesi çok önemli. Sınıflarda mümkün olduğunca az sayıda öğrencinin okutulması, öğrenci sıra veya masalarının çapraz düzenle yerleştirilmesi yine çok önemli olacaktır. Evet, okul binamızı hazırladık. Peki öğrencimizi nasıl karşılayacağız? Öğrencimizi karşılarken velilerimizin hep aynı kişiler olmasına özen gösteriyoruz. Aynı kişinin bırakması, aynı kişinin alması önemli. Bu kişilerin 65 yaş üstünü geçmeyen ve risk grubunda olmayan, bilinen bir hastalığın olmayan kişilerden seçilmesinde ayrıca verilerimizi bilgilendirme ile paylaşıyoruz. Okula alınan öğrencimizin maskeli olduğundan emin olmamız gerekiyor. Aynı zamanda bakanlık kararıyla öğrencilerimizin hasta olmadığının temini ailelerin sorumluluğunda. Yani bir aile öğrencisini okula gönderiyorsa hasta olmadığını bize belgelemek durumunda. Okula kabul edilen öğrencinin ilk gideceği yer bildiğimiz üzere bahçe veya sınıfı. Sınıfta alacağımız önlemleri daha önce oturma düzeninde konuştuk. Onun dışında da sınıfta ateşlenmesi durumunda ya da ihtiyaç duyunca kullanılmak üzere bir ateş ölçerinin sınıfta bulunmasını öneriyoruz. Maskesiz gelen öğrenci için ya da maskesini kaybeden yedek maskeleri bitmiş öğrenci için de yine sınıflarda yedek maskelerin bulundurulması önemli. Tüm okul yaşantısında, tüm okul çalışanlarında olduğu gibi sınıfta da ders sırasında maskelerin mutlaka bulunduğundan emin olmak zorundayız. Öğrencilerin de, öğretmenin de maskesinin bulunması, sosyal mesafe kuralına uyulması, hijyenin şüphelenildiği durumlarda da mutlaka dezenfektanlarla ellerin temizlenmesine önem veriyoruz. Eğer su ve sabuna ulaşılabiliyorsa, teneffüs aralarında ise mutlaka su ve sabun kullanımı konusunda öğrencilerini yönlendirmesi çok önemli olacaktır. Öğrencilerimizin okula ilk kabulünde ilk yapmamız gereken öğrencilerimize COVID-19'dan korunma ve bu hastalığın bulaşma yöntemleri hakkında bilgi paylaşmak olacaktır. Bu bilgiyi paylaşırken özellikle dikkat etmeniz gereken şey şu: Siz ne uygularsanız çocuklar da onu uygular. Dolayısıyla onlara aktarım yapacağınız her şeyi kendinizin de doğru yaptığından emin olmalısınız. Olmazsa olmaz yapacağınız şey doğru maske kullanımı ve el hijyenin sağlanması. Okul yaşantısında kullanılacak maskenin nasıl kullanılacağı, dezenfektan ve el hijyenine nasıl dikkat edeceğimiz hakkında birkaç bilgi paylaşacağım. Kullanacağımız maske dikiş kısımları içeride kalacak şekilde, bakın üstte bir tel kısmı var, tel kısmını Yüzümüzün şekline göre ayarlayarak burnumuzun üzerinde kalacak şekilde bu alanları kulağa geçireceğiz. Ağız ve burnun maskenin içinde kaldığından emin olacağız. Ağız ve burnu kapatan maskenin amacı şudur. Covid-19 salgın oluştururken damlacık enfeksiyonu yoluyla yapar. Bu durumda solunum yollarını maskenin içerisine hapsetmeliyiz ki hem biz dışarıdan gelecek etkenlere karşı korunalım hem biz bir taşıyıcıysak bizden dışarı doğru bir enfeksiyon yayılımını önleyelim. Doğru maske kullanımını siz kendiniz için böyle uygulayın. Çocuklara da böyle yapmaları konusunda hem bilgi verelim hem de örnek olalım. Peki el dezenfektanını nasıl kullanalım? Ellerimizi nasıl yıkayalım? El yıkama işlemi el dezenfektanından daha etkili bir işlemdir. Eğer ellerimizi yıkayamıyorsak el dezenfektanını kullanmalıyız. İkisinde uygulama mantığı aynı. El yıkama ile başlamak istiyorum. Ellerimizi önce suyla ıslatıyoruz. Sonra ıslanan ellerimize sıvı sabunu döküyoruz. Sıvı sabunla bütün noktaları köpürttükten sonra bütün boşlukları, baş parmaklar, tırnaklar, bilekler tamamen elimin sabunla köpürdüğüne emin oluyorum. Durulama sırasında da yine aynı şekilde tüm boşlukların durulandığından emin olarak el yıkama işlemimi tamamlıyorum. Bu işlemi kağıt havlu aracılığıyla yapıp musluğumu da kağıt havluyla kapatıyorum. Eğer su ve sabun varsa el yıkama işlemini bu şekilde gerçekleştireceğim. Lavaboya uzaksam su ve sabun yok ise kullanacağım el dezenfektanı da aynı yöntemle elime hafif sıktım. Tüm boşluklara baş parmaklar tırnaklar bilekler eğer siz böyle uygulanıyorsanız, öğrenciniz böyle uygulanıyorsa dezenfektan kullanımı sağlıklı bir kullanım olmayacak. Bu şekilde kullanımdan emin olmamız gerekiyor. El yıkama ve maske kullanımı için alınacak önlemler böyle. Sosyal mesafe yine çok önemli diye konuşmuştuk. Sosyal mesafede bir metreye dikkat edecek şekilde sınıflar için bakanlığın öngördüğü mesafe öğretmenin de öğrencinin de bir metre mesafeye dikkat ettiği ve aktif olarak iç içe olduğu süreçlerde bu mesafenin ihlal edildiğini düşünüyorsanız öğretmen olarak koruyucu siperlik takmanızı da alternatif olarak bakanlık öneriyor. Dersliklerimizle ilgili de altın çizmek istediğim bazı başlıklar var. Özellikle havalandırma için müsait alanların derslik yapılacağı bilgisine sahibiz. Bu alanlarda derslerde sıklıkla havalandırmanın yeni hastalık yayılımı için önleyici bir basamak olduğunu biliyoruz. Öğrencilerin çarpaz şekilde sıralı oturması, her öğrencinin aynı yerinde oturması, tüm derslerin aynı derslikte olması, ortak kullanım alanlarının nöbetleşe kullanılması, etkinliklerin mümkünse açık alanlarda, Yapılamıyorsa da iptal edilmesine yönelik önlemlerin alınması da yine öngördüğümüz yayılımı önleyici aşamalar. Bir de unutulmaması gereken bir aşama da öğrencilerin devamlı sık takibi. Devamlı takibi de mevcut bir hastalığı saptamada çok önemli bir ayrım. Sürekli okula gelen öğrenciyle birkaç gün üst üste gelmeyen öğrencilerin ayrımının okulda bununla ilgili olan birimlerin mutlaka bildirilmesi çok çok önemli olacaktır. Olası bir durumda çocukların bu tür hastalıklarda ve önlemlerde kaygılandığını hissettiğiniz anda da mutlaka PDR danışmanlık hizmeti alması yönünde de öğrencimizin yönlendirilmesi konusunda yine desteğiniz çok büyük olacak. Okul binasına tüm önlemleri aldık. Öğretmen olarak bizler gerekli önlemleri aldık ve uygulamaya başladık. Öğrencilerimiz de bütün önlemleriyle uygulamaya başladı ve sağlıklı bir okul toplumunu sağladık. Ama yine de bir hastalıkla karşılaşma olasılığımız her zaman devam edecek. Çocuklar çoğu zaman taşıyıcı, çoğu zaman da hasta olma olasılığı göstermekteler. Bir çocuğun hasta olduğunu ya da taşıyıcı olduğunu ayırt etme gibi bir rolümüz yok. Ama ishal, ateş, halsizlik gibi belirtiler birçok hastalığın bulantı kusma keza birçok hastalığın ortak belirtileri olarak biliniyor çocukluk çağı hastalıklarında. Covid-19 içinde de ortak belirtilerde yer aldığı için bu tür şikayetler olan çocuklar için özel bir uygulama yapmamız gerekmekte. Her okul yönetiminde bir kişinin Covid-19 iletişim kişisi olarak belirleneceği bilgisine sahibiz. Bu kişi hem Sağlık Bakanlığı ayağında hem de Milli Bakanlığı ayağında ortak bilgi akışını sağlayacak kişi olacak. Şüphelendiğiniz bir vakada mutlaka varsa okul sağlığı hemşiresini bilgilendirmeniz yok ise hızlıca iletişim alanı kurarak izolasyon sistemiyle çocuğun izolasyonunu sağlamanız, aile bilgilendirmeniz, gerekli bilgilendirmeleri yapmanız çok çok önemli olacak. Hastalık şüphesi olan öğrencimizin okuldan çıkışı sağladıktan sonra kaldığımız yerde nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili birkaç maddeden bahsedeceğim. Hangi sınıfta okuyorsa öğrencimiz, diğer öğrencilerin de sağlık kontrollerinin yapılması, bilgilendirmenin yürütülmesi, o sınıfın boşaltılması, 24 saat boyunca kullanılmaması, eldivenle, özel temizlik yöntemleriyle, dezenfektanla derin temizliğinin sağlanması, bolca havalandırılması, sınıfta öğrenciyle yakın oturan, yakın temas kuran, yakın ilişkide olan arkadaşlarında özellikle kontrolün sağlanması, Öğrencilerin o hafta içinde devamsızlıkların kontrolünün sağlanması ve takip edilmesi çok çok önemli. Çocukların sınıfta ders yaparken gözünüzün önünde olduğu anları yönetebilmek konularını konuştuk. Ama onların etkinliklerde, teneffüslerde, yemek halinde neler yapması gerektiğiyle ilgili ve bizlerin nereye dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili maddeleri de şimdi değinmek istiyorum. Çocukların özellikle teneffüslere dönüşümlü çıkmaları gerekiyor ve teneffüslerde de de maskelerini takmalarına özen gösterilmeli. Beden eğitimi derslerini özellikle konuşmuştuk. Mümkünse etkinliklerin ve aktivitelerin azaltılması, yapılmaması, ders programına göre ayarlanması çok önemli. Ama yapılması gereken tüm etkinlik ve aktivitelerde ortak alan kullanımlarında hem sosyal mesafe kurulunun hem de maske takılmasının uygulanmasının sürdürülmesi ne dikkat etmeliyiz. Damlacık enfeksiyonu yoluyla solunum sistemi etkileriyle bulaşan bu hastalık aynı zamanda yüksek sesle konuştuğumuzda, kahkaha attığımızda, çok yakın temas ettiğimizde de bulaşma olasılığını yüksek ölçüde artırıyor. Bu nedenle seçeceğimiz etkinliklerde yüksek sesli etkinliklerin olmamasına dikkat etmeliyiz. Solunum yoluyla olduğu kadar temas yoluyla da bulaşan COVID-19'a yönelik temas için alınması gereken birkaç önlemden daha bahsetmek istiyorum. Özellikle çocukları kullandıkları kalem, defter, silgi gibi daha önce ortak kullandıkları kalem, tıraş gibi birbirlerine alıp verdikleri malzemeleri özellikle bu dönemde bireysel kullanmaları çok önemli olacak. Yemekhane var ise okulunuzda, yemekhanede oturma düzeninde, Yine tek kullanımlık malzemelerin kullanılması, kantin varsa eğer kantin kullanımında da Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen kantin yönetmeliğinde dikkat etmemiz gereken hususlar konusunda incelenmesini öneriyoruz. Evet aslında çocuğun okula kabulünden önce okul binasına neler yapacağımızı, okula geldiğinde okul yaşantısı boyunca nelere dikkat etmemiz gerektiğini, çocuklara neleri göstermemizi öğretmemiz gerektiğini konuştuk. Eğer bir bakı ile karşılaşırsak nasıl e, ilerlememiz gerekiyor, yol haritamız ne olsun konuştuk bugün. Genel olarak tüm önlemleri alarak yeni bir eğitim öğretim yılına adım atmayı hedefliyoruz. Umarım sağlıklı, güzel bir eğitim öğretim yılı olur.